Çarşı bölgesine yapılacak olan konutlara asla müsaade etmeyeceğiz. Görüyorsunuz billboardlarda reklam yapıyorlar. Diyorlar ki on bin yeni konut yapacağız çarşı bölgesine. Çarşıya diyor on bin yeni konut yapacağız diyorlar. Ben buradan değerli Kahramanmaraş halkıma sesleniyorum. Çok kıymetli hemşerilerim. Buna asla müsaade etmeyiniz. Neden? Çünkü biz altı Şubat'ı yaşadık değil mi hep beraber? Ve elli üç bin can kaybettik. Can bu ya, insan kaybettik. elli üç bin ve yüz binlerce yaralımız var, sakatımız var, yaralılarımız var. Onlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Hayatını kaybeden deprem şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum yeri gelmişken. Şimdi bakın, çarşı yerle bir oldu. Ama baktığımız zaman Binevler tarafı, yatılı bölge tarafı çok az, böyle parmakla sayılacak kadar bina yıkıldı. İnsanlar orada hayatta, ayakta kaldı binalar. Bir belediye başkanı çıkmış bir dokunuş yapmış Maraş'a. Ne yapmış? Binevler tarafını imara açmış. Ve çarşı bölgesinde yaşayan insanların birçoğu Binevlere doğru, yatılı bölgeye doğru e, taşınmışlar. Oralara imara açılıp oradaki binalara yerleşmişler. Ve yıllar sonra, yıllar sonra altı Şubat'ta bir deprem oluyor ve Binevler, yatılı bölge ayakta. Binalar görevini yapmış çünkü zemin sağlam, yer sağlam. E, ama çarşı bölgesi yerle bir. Ve biz canlarımızın çoğunu çarşı bölgesinde kaybettik. Binevler yatılı bölge tarafında tamamen müteahhit hatasından, tamamıyla insan kaynaklı e, ölümler gerçekleşti. E, bugünkü vizyonsuz bizi yönetmeye talip olan belediye başkan adayları hala bunu görmüyormuş gibi çıkmışlar, billboardlara yazıyorlar. Çarşı bölgesine on bin yeni konut diye. Hayır sevgili hemşerilerim, buna asla müsaade etmeyiniz. Biz eğer bizi tercih edip seçerseniz zaten biz asla müsaade etmeyeceğiz, yapmayacağız. İlk işimiz çarşı bölgesine konut yapımına asla müsaade etmeyeceğiz. Eğer biz kazanamazsak, diğer rakiplerimiz kazanırsa da lütfen hemşerilerim birlik olun, beraber olun ve çarşı bölgesine konut yapmasına müsaade etmeyin. Karşı durun. Çünkü gördük gözümüzün önünde, yaşadık biz bunu, birebir yaşadık. Çarşı bölgesinde insanlar hayatlarını kaybettiler. Tamam, uzmanlar bugün e, belki Maraş'ta deprem olmayacak, yüz yıl, iki yüz yıl olmayacak diyor olabilirler, diyorlar da. Ama bunun yüz yıl sonrasını, iki yüz yıl sonrasını, beş yüz yıl sonrasını bizim hesap etmemiz lazım. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Bu bizim vicdani sorumluluğumuzdur. İnsani sorumluluğumuzdur. Torunlarımıza, bizden sonra gelecek olan neslimize buna müsaade etmeyelim, riske atmayalım. Çarşı bölgesine konut yapımına asla müsaade etmeyelim.
İş yerleri yapılsın, otoparklar yapılsın, yeşil alanlar yapılsın, iki katlı, bir katlı depreme dayanıklı iş yerleri yapılsın.